Ali Baba Hayratı Karaköprülerimizin her sene geleneksel olarak yardımlaşma imeci usulüyle özellikle Karaköprümüzün önde gelen büyüklerimiz, Ali Hoca, muhtarlarımız özellikle e, işbirliği içerisinde bu organizasyonu gerçekleştiriyorlar. Bizim için çok çok önemli. Çünkü Karaköprü'nün bereketi, huzuru, barış içerisinde yaşaması aslında bize vasiyet edilmiş durumda. Ta bin altı yüz ellilerde vasiyeti var Ali Dede'nin. Dolayısıyla biz ne kadar bu geleneğe sahip çıkarsak, aslında bir sofrada buluşmak belki de kardeşliğin, barışın ve huzurun gereğidir. O sebepten dolayı bu güzel organizasyona katkı veren herkese, tüm Karaköprülere, tüm büyüklerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün güzel bir şekilde gelen giden tüm misafirler geliyor. Zaten vasiyet de oydu ki her yıl muhakkak benim adıma bir hayrat yapın. Gelen giden fakir fukara, çoluk çocuk huzur ve mutluluk içerisinde bu lezzetten tatsın. Bunu gerçekleştirdikleri için tekrar tüm merkez muhtarlarımıza ve aynı şekilde Karaköprü ailelerinin tüm büyüklerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Allah birlik ve beraberliklerini bozmasın. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.